Evet gençler, geldik bugün mutlak değer bölümüne. İlk 12 soru bankasında ilk testimiz kolay test olacak. Small test olacak arkadaşlar. İki tane small, iki tane medium ve bir tane large testten oluşuyor bu bölüm. Ve ÖSYM'nin karşınıza çıkarabileceği bütün senaryolardan bütün zorluk seviyelerini sizlere sunuyoruz. Eğer hazırsanız, abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz, bir de ders verimli geçerse ufak da bir yorum yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Buyurun geçelim dersimize. Evet arkadaşlar, şöyle ilk sorumuzu ekrana getirelim. Biraz da şöyle yaklaşalım ve başlayalım. Aşağıda demiş, birbirini dik kesen Atatürk ve Cumhuriyet caddeleri ile okul, eczane ve marketin bu caddelere göre konumları verilmiş. Çıkmış bir sorunun çok benzeri arkadaşlar. Bu üç yerden Cumhuriyet Caddesi'ne en yakın olan okul. Bak şurası okulmuş demek ki. Şurası okul arkadaşlar. En uzak olan eczane. Demek ki eczane de burasıymış. Cumhuriyet Caddesi dediğine göre biz şuraya olan uzaklıklarına bakıyoruz. Demek ki burası da marketmiş. Tamam, şimdi bunları da yazdık ya. Yolumuza devam edelim. Bu üç yerden demiş, orayı okumuştuk. Okul, eczane ve marketin Atatürk Caddesi'ne uzaklıkları. Atatürk Caddesi neresiydi? Hocam bu cadde burası. Pekala, Atatürk'ün ismini silmeyelim. Şöyle A eksi B'nin mutlak değeri. Şimdi okul, eczane, market A, B, C'ymiş. Okulun uzaklığı A. Tamam. Eczaneninki B. Marketinki C. A eksi B'nin mutlak değeri A eksi B'dirmiş. Hocam bunun için ne gerekiyor? A'nın B'den büyük olması gerekiyor. Peki A B'den büyük mü? Yani daha mı uzak okul eczaneden? Evet. Demek ki birinci öncülümüz bizim doğru. B ile C'nin mutlak değeri B ile C'nin toplamlarının mutlak değeri B artı C'dir demiş. İkisi de pozitif olduğuna göre bu kesin doğru. C eksi A, A eksi C diye dışarı çıkar diyor. C en büyük. C'den A'yı çıkarırsam pozitif olmak zorunda ama A eksi C negatiftir. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. O halde bizim doğru cevabımız neymiş? 2, 1 ve 2. Yani cevap B şıkkında verilmiş diyeceğiz gençler. Geldim 2'ye. A'nın mutlak değeri A'dan büyüktür demiş. Bu da neyi anlatıyor bize? A'nın negatif olduğunu anlatıyor. B'nin mutlak değeri B'ye eşitmiş. Doğal olarak sevgili arkadaşlar demek ki B sıfırdan büyük veya sıfıra eşit. Ben bu ikisini nasıl yazarım? Beraber B sıfırdan büyük veya eşit diye yazarız. Yani böylelikle A sıfırdan büyük, küçük, B de sıfırdan büyük veya eşitmiş dedik. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Kesinlikle dediği zaman şıklara bir bakalım. A ile B'nin toplamı sıfırdan büyüktür demiş. Şimdi bir negatif bir pozitif toplamının ben sıfırdan büyük veya küçük olduğu bilgisine erişemem arkadaşlar. Küçük de olabilir, büyük de olabilir, sıfıra eşit de olabilir. A B'den büyüktür diyor. Hayır, yalan söylüyor çünkü A negatif, B pozitifti. B'nin mutlak değeri B'den küçüktür demiş. Bir kere eşit olduğunu vermişti. Dolayısıyla bu da yanlış. A kere B'nin mutlak değeri sıfırdan büyüktür demiş. B'nin sıfır olduğu bir senaryo var.
Eğer ki B 0 olursa A kere B'nin mutlak değeri de eşit 0 olabilirdi. Demek ki bu da yanlış. Demek ki doğru cevap E'ymiş. Bakalım E'ye. A eksi B'nin mutlak değeri B eksi A'ya eşittir. Evet, çünkü içerisi negatif. Negatiften pozitifi çıkarırsan negatif bir sonuç bulursun. A eksi B diye dışarı çıkamaz. Eksiyle çarpman gerekir ki pozitif olsun. Demek ki eksiyle çarpmış, B eksi A yapmış. Doğru cevabımız bizim E seçeneğinde verilmiştir dedik. Devam. Üçüncü soru. Bir şirketin güvenlik görevlisi alımları için ön koşullardan biri başvuru yapanların en az 64, en çok 78 kilo olmalarıdır. Buna göre bir güvenlik görevlisinin ön başvurusunun kabul edilebilmesi için kütlesinin alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik hangisidir? Mutlak değerli biçimde ifade et diyor. Ben bunu size hem zemin matematikte öğrettim hem de ilk 12 konu kampında bunları size öğrettim. Nasıl yapıyorduk? Hocam en az 64 olacakmış bu x. En fazla da 78 olabiliyormuş. O halde 64 ile 78'in tam ortasındaki sayıyı bizim elde etmemiz gerekiyor. 64 ile 78'in hocam tam ortasındaki sayı 71'dir. Çünkü 71 dersen 7 ekle 71, 7 çıkar 71, tam ortadaki sayı 71. O halde ben diyorum ki x'in 71'e olan uzaklığı nasıl bulunur? Mutlak değeriyle bulunur. Küçük veya eşittir diyeceğim. İkisinde de eşitlik olduğu için. Daha sonrasında diyeceğim ki bu 71'in 64'e veyahut 78'e olan uzaklığı ki kaçtı? 7 idi. İşte arkadaşlar bu da direkt olarak bize cevabı verir demiştik. O halde doğru cevabımız bizim nerede verilmiş? Bak burada A seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz. Devam ediyorum dördüncü sorumla. Birbirinden farklı A, B, C gerçel sayıları için A eksi B'nin mutlak değeri B eksi A diye dışarı çıkmış. Demek ki A eksi B dediğimiz değer birbirinden farklı olduğu için sıfıra eşit olamaz ama sıfırdan küçüktür diyeceğiz. Yani A B'den küçükmüş arkadaşlar. C eksi B'nin mutlak değeri de dışarı direkt aynı şekilde çıkmış. Demek ki C eksi B sıfırdan büyükmüş. Demek ki C de B'den büyükmüş. Madem C B'den büyük, getirip şurada şu şekilde C B'den büyüktür diye de yazabilirsin. Bunları sırala demiş bir de A küçük B küçük C olacak. Yani cevap A şıkkında verilmiş gençler. Beşinci soru. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde bir A gerçel sayısı işaretlenmiş. A sayısının 1'e olan uzaklığı 0'a olan uzaklığının yarısına eşittir demiş. Şimdi 0 şurada bir yerde. A sayısının ya da 0'ı biraz daha yaklaştırmak istiyorum. Gördüm çünkü soruyu. Şöyle yapalım. Şurası 0 olsun. A'nın 0'a olan uzaklığı, 1'e olan uzaklığı 0'a olan uzaklığının yarısıysa, yani burası x ise burası 2x olacak. Demek ki A sayısının 0 ile 1 arasındaki uzaklık da x oluyor. 0 ile 1 arasındaki uzaklık 1 ile A arasındaki uzaklığa eşitse burası da 1 birimdir ve A kaçtır? 2'dir. A kaçtır diye soruluyor. Doğru cevap 2 olacaktı.
6. soru. A ve B bir ay boyunca Ankara ve Bursa'daki hava sıcaklıkları olmak üzere A eksi 3 şu mutlak değeri 4'ten küçüktür diyor. Yani bu ne demek? A eksi 3 şöyle eksi 4 ile 4 aralığındadır demek arkadaşlar. A'yı bulabilmek adına her tarafa 3 eklersen eksi 1 küçüktür A, o da küçüktür 7 olacaktır. Ankara'nın bir ay boyunca hava sıcaklığının değer aralığını bulmuş olduk. Aynı şeyi bunun için de Bursa için de yapalım. B artı 1 nerededir? Eksi 3 ile artı 3 aralığındadır. Ben her taraftan 1 çıkarırsam eksi 4 küçüktür B, o da küçüktür 2 olur. Bu da Bursa'nın bir ay boyunca havasının sıcaklığı. Buna göre aşağıdaki değerlerden hangisi bu süre boyunca her iki şehirde ölçülen sıcaklık değeri olabilir diye soruluyor. Yani bu ikisinin kesişiminde olabilir diye soruluyor aslına bakarsan. Bunları kesiştirmek için de alt sınırların büyüğüyle üst sınırların küçüğünü alacaksın. Yani eksi 1 küçüktür. Bizden istenen o da küçüktür 2 diyeceğiz. Eksi 1 ile 2 arasındadır hangisi diye soruluyor aslına bakarsan. 6 değil, 4 değil, 2 hiç değil. Bak 2 aralıkta yok. Eksi 2 de bu aralığın dışında, çünkü burada eksi 2. O halde cevabımız neymiş? 0'ın ta kendisiymiş. Peki 89'u da bitirdik. Geçtik 90. sayfamıza, 7. sorudayız artık. Bu öyle eşitlikler verilmiş. A sayısı hangi değerler alabilir? Eksi 2 veya artı 2'yi alabilir. B sayısı eksi 4 veya artı 4'ü alabilir. C sayısı ise eksi 3 veya artı 3'ü alabilir. A C'den büyüktür diyor. Şimdi şöyle düşündüğün zaman A eksi 2 ise mesela A daha büyük olacaksa C eksi 3 olmak zorundadır gibi. Şimdi o halde şöyle diyelim. A, B, C diyelim. Tamam. A sayısı eksi 2 ise mesela C sayısı AC'den büyükse bu eksi 3 olmak zorunda. A artı B artı C sıfırdan büyüktür diyor. Diyor ya. Eksi 2 ile eksi 3'ün toplamı zaten eksi 5 yaptı. Ben bu eksi 5'in üstüne şuradakilerden hangisini eklersem ekleyeyim sıfırdan büyük olmuyor hocam. Olmuyor yani. B'yi de ekleyince sıfırdan büyük olacakmış. Olmuyor. Demek ki biz başlangıçtaki sevdamızdan vazgeçeceğiz. O sevdamız ne? A eksi 2 olsun diye yola çıktı ya. Çıkmasın. Çıkma abi. Yani A'nın başka var şeyi mi yok? Seçeneği mi yok? 2 olur. Yani A'yı 2 seçersin. A 2 olursa şimdi C'den büyüktü ya. C'yi yine mecbur eksi 3 seçeceksin. O zaman A2 bu eksi 3 dedim. Eksi 3 2 daha eksi 1 yaptı. Eksi 1'e eksi 4'ü değil de artı 4'ü eklersen sıfırdan büyük olur. Yani B'de kaçmış? 4. İşte bunların toplamı sorulmuş. Burası 6 yapıyor zaten. 6'dan 3'ü çıkarırsan doğru cevap 3 yapar. Demek ki cevap da C seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz. Ve böylelikle sevgili gençler 8. sorumuza doğru geçebiliriz diyoruz artık.
Peki hocam şimdi 8. soruda ne var? Bir arsa varmış. Bu arsanın etrafını saran çitin yüksekliği ile bu arsanın içindeki bir ağacın uzunluğu arasındaki fark 1 metredir. Yalnız çit mi daha uzun yoksa ağaç mı daha uzun bilmiyoruz. Bir süre sonra bu ağacın boyu 3 katına çıkmış ve bu fark 5 metre olmuş. Şimdi şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Şu ağaç olsun. Tamam mı? Ağacı şöyle ben sana çizdim. Bu bizim ağacımız arkadaşlar. Şu da çit. Şöyle ilkokulda çizdiğim gibi çitlerden çizeyim. Bak. Bu da çitlerimiz. Tamam. Senaryo bu şekilde olabilir. Ve aralarındaki metrede fark kaçmış? 1'miş hocam. Süper. Şimdi ama bunun boyu x iken bu 1'miş. Tamam. O halde bunun boyu nedir? X eksi 1'dir, doğru mu? Ağacın boyu 3 katına çıkmış. 3x olmuş. Şimdi ama çit uzamıyor ya. Hani çitin boyu hala bu. Aradaki fark 5 olmuş. Yani 3x'ten x eksi 1'i çıkarırsan diyor 5'i bulursun diyor. Böylelikle 2x artı 1 eşittir 5 yazarsın. 2x eşittir 4 dersin. X eşittir 2 dersin. Yani çitin yüksekliği olan çitin yüksekliğine x eksi 1 demiştik. Burada x 2 geldi. 2'den 1'i çıkardın 1. Yani o zaman çitin yüksekliği 1 olabilirmiş. Güzel. Ama şöyle de bir senaryo olabilir. Şöyle de bir senaryo olabilir. Bir tane daha ağaç çizeceğim şuraya. Şöyle, hatta ağacı biraz şöyle çizelim. Şöyle yaptım. Şöyle bir fidan ağaç çizdim. Lan şu da çitin boyu olabilir sonuç olarak. Ah, çit sana. Tamam. Şimdi ben ağacın boyuna yine A dersem bu sefer aradaki fark 1'di ya hani. O zaman çitlerin boyları A artı 1 olur. Şimdi gel şunun boyunu 3'e katlayalım. 3A olsun. 3A olunca hocam aradaki fark 5 metre oluyormuş ya. O zaman 3A'dan A artı 1'i çıkardım 5 dedim. Bu da 2A eksi 1 eşittir 5'i verdi. Hocam 2A eşittir 6. A eşittir 3'ü bulursun. Süper. Şimdi A 3 ya. Çitin boyu neydi? A artı 1. 3'e 1 ekle. 4 yaptı hocam. Tamam 4 yapıyorsa çitin boyu 4 olabilir. Yani 1,5 veya 2 olamaz. 4 olaydı ona tik atardım. Yok ama. Ne yapacaksın? O zaman cevap yalnız 1'miş diyeceksin. Hocam sorunun bittiğini nereden anladın? Yani farklı bir olay olamaz mı? Olamaz kardeş. Yani şöyle düşünsene. Ağacın boyu bu çitten ya büyüktür ya da küçüktür. Yani iki ihtimal söz konusu burada. Başka bir ihtimal var mı? Yok. O zaman devam edeceğim. 9. soru, aşağıda verilen kutuların içine birer gerçel sayı yazılıp komşu iki kutu içerisindeki sayıların farklarının mutlak değerleri de bir alt satıra yazılıyormuş. Mutlak değerleri. Mesela 2 ile 3'ün arasındaki uzaklık ne? 1. İşte mutlak değeri 1'dir o zaman bunların arasındaki farkın. Bu şekilde 1'i buraya yazdık diyoruz. Şimdi burası 1 ya arkadaşlar. Burası 1 ya. 1 ile hangi sayı arasındaki fark 4? Hocam bak buraya ben 5 yazabilirim ha.
Bak 5 yazabilirim ben buraya. Çünkü 5 ile 1'in arasındaki fark 4. Tamam, o zaman 3 ile x'in arasındaki fark da 5'miş. O halde ben diyorum ki x sayısı buradaki 5'ten 3 fazla olabilir. Yani 8 olabilir. Sonuçta 8 ile 3'ün arasındaki fark 5. Ama bu x eksi 2 de olabilir. Çünkü eksi 2 ile 3'ün arasındaki fark da 5'tir. Doğru mu? Doğru. Güzel. Şimdi buraya 5 haricinde o zaman şimdi şöyle düşün. 1 ile 5 arasındaki fark 4 de 1 ile eksi 3 arasındaki fark da 4. Ha, evet tamam ama şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ben buraya eksi 3'ü yazamam. Niye? Hemen ona geleyim. Abi sayıların farklarının mutlak değerleri buraya yazılıyor. Yani pozitif olan sayılar yazılması lazım. Mutlak değeri ya. Demek ki eksi 3'ü zaten yazamam. O halde hocam soru bitmiş. Evet. X ya 8 olabilir ya da eksi 2 olabilir. Bunların toplamı sorulmuş bizden. Bunların toplamı da zaten ne yapar? 6 yapar. Yani cevap da E şıkkıdır dersin. Ve son sorumuz. Son soruda da A pozitif small testleri seviyorum. 13-14 dakikada bitiyor. Muhteşem oluyor. <laughs> A pozitif bir tam sayı olmak üzere x eksi a'nın mutlak değeri 2a'dan büyük. Bu eşitsizliği sağlamayan 21 tane tam sayı var diyor. Şimdi bak bunu mutlaka değerlendir bak. Çok önemli bir şey söylüyorum. Tamam, not al bunu. Buraya da bir yıldız koy. Buna ama unutma diye. Yani böyle bir soru çıkar diye yıldız koymadım buna. Bu yapılan işlemi unutma. Tamam, bu sana bir kazanım sağlayacak şimdi. Bak bu eşitsizliği, sana bir tane eşitsizlik vermiş. Bunu sağlamayan diyorsa dersin ki lan bir dakika, ben bunu çözüm aralığını bulduktan sonra sağlamayanları düşünmem zor. O zaman şöyle bir şey yapayım. Eşitsizliği değiştireyim. Onu sağlayanları bulayım. Nasıl yani? Şöyle hocam. X eksi a'nın mutlak değeri büyük olmayan şey nedir? Küçük veyahut eşittir. Küçüktür 2a. Artık bunu sağlamayan yerine bunu sağlayanları bulabilirsin canım kardeşim. Tamam bak 10 numara 5 yıldız oldu. Artık sana sadece diyor ki bunu sağlayan 21 tane tam sayı vardır diyor. Tamam, bunu nasıl çözersin? Dersin ki işte hocam x eksi a demek ki 2a'dan küçük veya eşitmiş. Aynı zamanda eksi 2a'dan da daha büyük veya eşitmiş. O halde her tarafa a eklemeliyim ki x yalnız kalsın. Eksi a küçük veya eşittir x, o da küçük veya eşittir 3a dedim. İşte bu aralıkta 21 tane sayı varmış hocam. Bu nasıl mümkün? Hocam burada sağlayan son sayı zaten 3a. Buradaki de eksi a. 3a'dan eksi a'yı çıkarıp 1 ekleyince 21 bulmam gerekiyor. Yani 4a eşittir artı 1'i karşıya attım. 20 dedin, a buradan kaç geldi? 5. Bizden ne istiyordu? A'yı. O zaman cevabı da bulmuşuz. Doğru cevap C seçeneğinin ta kendisi olur sevgili gençler. Evet, small testi bitirdik. Sırada medium test var. Test 2.
Hatta medium'dan 2 tane test var. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun. Ve daha sonrasında large testte, yani en zor testte de geçiş yapacağız. Sıkıntı yok. Ha bu arada özür dilerim. 2 tane small'umuz vardı. Özür, özür, özür. 2 tane small'umuz var. Şimdi sıradaki yine small olacak. Sonra medium, medium ve large şeklinde gideceğiz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bol bol bir zahmet matematik çalışın gençler. Bay bay.